19 Şubat oldu. Ayaz geldi. Hepiniz izlediniz, beğendiniz ve şimdi de o gün geldi. Ayaz Tepki TikTok yayında.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Gerçekten o kadar duygulandım ki Ayaz yayınlandığında ve böyle güzel bir hediyelik hazırlamıştık. Bu Ayaz hediye kutusundan yollayacağız. En iyi yorum yapan 5 kişiye Ayaz'ın hediye kutusundan yollayacağız. Bence çok güzel oldu. O zaman yorumlarda buluşalım. İçinde de muhteşem hediyeleri var.
Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah.
Arkadaşlar var ya nasıl heyecanlıyım çünkü uzun süreden sonra TikTok Türkiye gelişti ve artık çok iyi videolar izleyeceğiz. Muhteşem klipler var, muhteşem videolar var Ayaz'la ilgili. Yani ben birazcık göz attım. Hepsini de sürprizi kaçmasın diye izlemedim ama bayıldım gerçekten. Bu seferki TikTok'lara siz de bayılacaksınız. Favorinizi yorumlara yazın. Ya bu video Ayaz'la ilgili olduğu için çok fazla böyle goy goy şaka, böyle kara mizah yapmak istemiyorum. Çünkü Ayaz'ın biliyorsunuz derin bir anlamı var benim için. Ama gene de muhteşem videolar var. Gelin o zaman ilkinden başlayalım. Ayaz TikTok tepki videosu başlasın. Önceki TikTok tepki videolarımız ne kadar izlenmişti? Bir dakika hemen bakıyoruz. Dolunay'a yaptığımız video 14 milyon izlenmiş. Biliyorum'a yaptığımız video 12 milyon izlenmiş. Neler oluyor? Neler oluyor? Önceki TikTok tepki videomuz 500 bin like aldığı için bu videoda 600 bin like alırsa yeni bir TikTok tepki videosu gelecek. O yüzden videoyu beğenin. Bir eski videomu izleyeyim.
Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Ototon ses ayarla.
Vay be.
Kafamızı yoruyorlar.
Benim tipim de değişiyor böyle. Baksana eski videodaki tipime bak, bir de şu ankine bak. Okey, çok farklı değil ama gelişmişiz gene, bilmiyorum. Benim TikTok profilimi de hala takip etmediyseniz yani hala takip etmediyseniz TikTok'ta beni, yazıklar olsun. Bu yorgun savaşçı adam kırılır eğer hala beni TikTok'ta takip etmediyseniz. 3.1 milyon takipçimiz var. Bu videodan sonra 3.5 olsun. Biraz fazla söyledim ama ben de artık çok güzel TikTok'lar atıyorum. Bunlar benim TikTok'larım. Yenileri. Daha niceleri yolda. Ayaz'a TikTok'ta 315 bin video çekilmiş. Daha çıkalı kaç gün oldu? Bir haftayı daha yeni geçti. 300 bin video çekilmiş. Maşallah, sizi tebrik ediyorum. Gelin ilk videodan başlayalım. CZN Burak ilk videoyu çekmişti. Ona da buradan sevgilerimi yolluyorum. CZN Burak'ın videosuna bakalım. Ya adam dünyaya iyilik saçıyor. Adam CZN Burak, seviyorum seni buradan. Adam daha yeni Will Smith'le video çekmiş. Ayaz'a gülen suratlı pirinç fırlatıyor adam. Helal olsun be. Oha, 950 bin like almış CZN Burak'ın videosu. Maşallah. Tebrik tebrik. Ben de Ayaz'a bir TikTok videosu çektim. Burada da size izleteyim. Ayaz'ın kamera arkası aslında. Bu telefonla çekilmiş bir versiyonu. Zaten klipte böyle de bir sahne yok. Ama tatlı bir kamera arkası bu da. Bu da 452 bin like almış maşallah. Bu çift muhteşem dans ediyorlar. Ayaz'a bir dans yapmışlar. İzleyelim hemen.
<laughs> Oh, bak nasıl geldi dalga bir anda bende de. Öf! Bitirişe bak! Erkek misin be? Helal olsun be! Öpüyorum seni buradan. Çok tatlı bir çocuk Berk de buradan. Sevgilerimi iletiyorum. İyi bitirmişsiniz. TikTok'lara bu videoda puan vermeyeceğim. Çünkü genel olarak hepsi bence çok güzel. Siz verin puanı. En sevdiğiniz TikTok'u yazın yorumlara. Daha demin de dediğim gibi. Ama ben buna 10 üzerinden puan vermeyeceğim dedim. Niye konuşuyorum ki hala? Bu arada bu TikTok'un dışında beni okullarına davet ettiler. Ben de onların okuluna ziyarete gittim. Orada öğrencilere bir baskın yaptık. O da çok güzel bir video. Şöyle kısaca göstereyim. Ben gerçekten hayatımda bu kadar duygulandığım anı nadir hatırlıyorum. Bilmiyorum. Kelimeler konuşmasın. Video izleyelim. Burada bu kadar öğrenci, şu kalabalığa bak, şu kalabalığa. Beni bu kalabalığa soktunuz. Ben heyecanlanırım burada. Kalbim minik, kalbim dayanmaz. Beni bu kalabalığa soktular. Bütün kalabalık Ayaz dansı yapıyordu orada. Ben gittim onlara baskın yaptım. Sonra böyle güzel anlar çıktı tabii. Bak okullarına geliyorum. Güvenlik kamerasından ilk önce onları izledim bir.
Yani yeni öğreniyorlar.
Böyle öğrendikleri zaman. Bilmiyorlar, haberleri yok.
Zor bir dans yapıyorlar şimdi.
Ben de heyecanlanıyorum haberleri olmadıkları için. Şu anda içeride dans ediyorlar. Dansı öğreniyorlar. Şu arkada kırmızı bölgedeyim. Orada bekliyorum. Şimdi git çıkacağım. Hayır ya, şu an izlemeye de utandım bunu. Bir dakika. Abi çok fazla insan var. Çok fazla insan var. Aha çıkıyorum. Bu arada ben bu videoyu ilk defa izliyorum. Kendim de izleyemedim bu videoyu kendi başıma. Sadece çekilirken oradaydım. Sonrasında da izlemedim bu videoyu. Çünkü utanıyorum kendim izlediğim zaman. Başka insanların beni izlediğini görünce.
Ya sen niye böylesin? Çocuk seni 15 milyon tane kişi takip ediyor. Sinirleniyorsun, utanıyorsun. Kendine gel, kendine gel.
Kendi içimde de çarpışıyorum ya. Gelin izleyelim hadi.
Böyle sağ köşeye baksanız kim var orada?
Şu gözleri şu munzur suratına sıçayım senin. Ne utanıyorsun? Kendine gel. Çıkıp desene. Evet çok iyi yaptım. Gözlere bak, kıyamam ya. Duygulanmış gerizekalı. Niye duygulanıyorsun? Aa bir de bağırıyorlar. Bir de Enes diyorlar. Ne Enes ne? Enes ne? Enes ne mi? Ayaz deyin. Enes adını duymak istemiyorum orada ben. Utandım, konuşmayacağım. Birazcık çöküyorum. Tamam, geri geldim. Evet, devamında da bazı olaylar yaşanıyor. Şimdi bütün videoyu burada izletmeyeyim. Onların kanalına gidin, onları takip edin. O beğeneceğinize eminim. Devam edelim biz. Tabi daha bir sürü TikTok var. Gönül isterdi ki burada yapılan bütün TikTok'ları izleyeyim ama en çok like alan ve beğenilenlere bakacağım. En çok uğraşılanlar onlar oluyor genelde. O yüzden kimse kusura bakmasın buradan izleyemediğim varsa. Eğer çok istenirse, çok beğenirse ikinci bir videoda izlerim. Sizleri seviyorum buradan. Kadir abi de Ayaz'ın saç kesimi videosunu yaptı. Ayaz saçını Kadir abi hazırladı ama gördüğüm en iyi saçı yaptı şu ana kadar. Bayağı iyiyim burada. Hiç kendimi övmemezlik yapmak istemiyorum çünkü bayağı iyiyim. Bayılıyorum kendime. Muhteşem bir adamsın. Gel öpeyim seni anından. Kendimi öpmek istiyorum şu an.
Tertemiz. Ayaz saçı favorim ya. Ayaz saçına bayıldım. Okey, devam edelim. Bir Ayaz makyajı geliyor. Ayaz makyajı. Çok tatlı bir prenses olmadı mı? Gerçekten güzel olmuş. Eline sağlık. Kürşat Juan'ın bir TikTok'u var şimdi karşınızda. Alev atıyor! Adam alev atıyor! Juan Gang'den sonuna kadar. Öpüyorum seni.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Bir şey diyeceğim, ben burada şey oldum şarkıyı dinlerken. Keşke dedim sen söylemeseymişsin be Enes Batur. Neden söyledin ki bu şarkıyı dedim. Çok güzel olmuş, eline sağlık. Bayıldım. Yeliz Korkmaz da bir dans yapmış. Bakıyoruz. Dans etmek çok güzel bir şey ya. Ben dans etmek istiyorum artık ya. Ben gerçekten artık dans etmek istiyorum. Arkadaşlar bu videoya 700 bin like gelirse dans edeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, YouTube böyle, ne sandınız? Bir like koyarsın, olursa yaparsın. Ama yok, şaka maka, gerçekten ben de dansa başlamak istiyorum. Ve söz veriyorum buradan da. Bir anda içimden söz vermek geldi. Ben de uğraşacağım kaç ay olursa olsun ve çok güzel dans etmeyi öğreneceğim. Buna şahit olacaksınız. Söz veriyorum. Bence dans etmek çok güzel bir şey. Bunu birlikte başaracağız. Tak çak çak çak. Çak bak, elim ekranda, çak. Kaçırdın çakamadıysan. Ayaz Enes Batur İngilizce versiyon. Bakalım neymiş.
You're so cold that all my hopes are frozen now. Tear fill the page I written with you I spend no memories and everything I left behind. And at the end, I can see the real you.
Yalnız çok iyi olmuş ya. Şarkıyı İngilizce yapıp globale mi yayılsak bir anda? Globale yayılacak kişi aslında Aleyna Tilki değil de Enes Batur muydu yoksa? Woo! Global geliyor. Globale yayılmış gibi hissettim şarkıyı duyunca. İngilizce bir şarkı yapsak harbi nasıl olur ya? Çünkü İngilizce şarkı yaptığın zaman şey diyebiliyorsun ya. Aa, ben dünyaya açılıyorum. Hayallerim arasında gerçekten bir gün İngilizce şarkı yapıp dünyaca dinlenmek de var. Tabii ki bu hiç kolay bir şey değil. Ama bir hayal. Belki bir gün başarırız. Burada bugün söylemiş olayım. Çünkü biliyorsunuz ki azim, çalışma, mutluluk, asla başaramayacağınız bir şey yok. Ben kendimde her zaman buna inanıyorum. O yüzden sonuna kadar azim, çalışma, mutluluk kardeşim. Evet, böyle işte. Bir makyajımız daha var. Deli kadın makyajı bu da. Gözlerine saklanan deli kadın makyajı. Bak, Meg Online çekmiş. Meg Online'dan bir Ayaz klibi geliyor.
Harca anıları, elinde kalanları, Solup gider benliğimiz belki kadın.
Tarzını beğendim, güzel. Yaktı ortalığı.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
O telefondan çıktı. Telefona tekrar girdi. Adam yıldırım attı şu anda. Güzel, bu da tatlı. Dans Fabrika'nın da TikTok'ları var ama onların TikTok'larını izletmeden önce onların Ayaz için hazırladığı özel videoyu göstermek istiyorum size. Bu video da çok iyi. Bu videoyu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onlar da bir dans okulu ve ekip olarak toplanıp bir dans yapmışlar. Onlara da bayıldım. Ömer'e buradan sevgilerimi yolluyorum. Eline sağlık kardeşim. Çok seviyorum seni. O da muhteşem bir dans yapmış burada ama bütün hepsini izletip spoilerını kaçırmak istemiyorum. Sadece şuna bayıldım <laughs> detay olarak. Dans yaparken ayakkabı bağcıkları çözülüyor. Dansı da bozmak istemiyor. Ayakkabılarını bağlarken dans etmeye devam ediyor. <laughs> Aa! Bu videoyu da izleyin. Bu videoda çok güzel koreografiler var. Size böyle spoiler gösteriyorum şu anda. En çok duygulandığım da bu videoda küçük bir kız kardeşimiz yapıyor bu dansı. Buna da bayıldım. Bak ya şu minnak surata bak şu. Isırırım seni kız. Nasıl dans ediyor? Yani hiçbir şeyin sınırı olmayacağı gibi dansta da sınırı yok. Nasıl dans ediyor? Şapşal kız. Bu kız kendini birazcık kertenkele yapıyor bu videoda. <laughs> Baksana. Aa. Aa, hadi bakalım. Bu güzeldi. Bu hareketi sevdim. Like'ladım. Like butonu. Bak like. Bir sürü like atıyorum. Keşke birden fazla like atabilsem. Atamıyorum ama bir tane gidiyor. Ama çok tatlı bir detay göstereceğim şimdi size. Ayaz şarkısında Cemre, seni buradan öpüyorum, seviyorum seni. Cemre ne yapmış? Cemre gidip kendi fanlarına hediye alıyor Ayaz şarkısını kullanarak. Böyle bir akım başlatıyor. Sizden de böyle bir şey bekliyorum. Yapmak isteyen olursa, şarkımız buna aracı olabilirse ben çok mutlu olurum şahsen. Gidip insanları mutlu ediyor. Kendi fanlarına böyle hediyeler alıyor, ayakkabılar alıyor. Sonra onların evine gidiyor. Onlara hediyeler veriyor. Bak, bak! Bak! Beğendim, bayıldım. Ya Murat amca, Murat amca ne yapıyorsun ya? <laughs> Murat amca ne yapıyorsun? Aa! <laughs> Öyle bir gülüşüm vardı ki hem seni çok seviyorum hem de gibi bir gülüştü. <laughs> Sevdim bunu da tabii. Eda sakız yapmış. Eda'nın TikTok'unu izliyoruz. Eda ne yapıyor? Eda kar topu savaşı yapıyorlar. Finalde niye üzüldüğünü anlamadım ama. Şarkı üzücü olduğu için kartopu savaşı yaparken arkadaşları tarafından yenildiği için karlara dokunduğunda eski anıları aklına geldi ve o yüzden bence eski anılarını hatırladı ve üzüldü. Doğru muyum? Yani bir tahmin yaptım ama galiba doğruyum. Doğru muyum? Doğruyum. Merve Yalçın geliyor. Coca-Cola reklamı yapıyor.
Güzel güzel. Kombin olarak yapmıştır. Coca-Cola reklamı yapmak için yapmamıştır zaten ama Coca-Cola logolu bir kıyafet takımı ilginçmiş ama güzelmiş de bu arada. Keşke Coca-Cola bana para verse de giysem. Çünkü para vermeden gelse sanki para almışım gibi gözükecek. Çağla Şimşek'in videosunu izliyoruz. Luna Çal. O da çok tatlı bir video yapmış. Bence gelecekte bu kız yürür. Bu kız gelecekte çok başarılı olacak. Yazın buraya. Şuraya yazın. Şu aşağıya şu. Ayaz kutusuna yazacağım bunu. Bayağı çekmiş ama güzel. Allah Allah. Deli kadın da bir böyle zoom oldu, anladın mı? Kafaya şöyle kafayı çevirdi, bana da aynı efekti alalım. Bak mesela yani o kadar güzel TikTok videosu izledik. Çıkana bak. Yani tabii ki kötü demiyorum. Ama ne alakası var, anladın mı bak. Biri yazmış ki abi dedem öldü 70 yapsana. Başın sağ olsun kardeşim buradan öncelikle. Yani okey deden öldü, çok başın sağ olsun ama yani bu videoyla Ayaz şarkısının ne alakası var? Adam 70 tane turşu kesiyor Ayaz dinlerken arkada. Yani bunun dedene ne katkısı var? Ben anlamadım dedenin ölmesi. <laughs> Başı sağ olsun. Yani bir yandan üzülüyorum deden öldüğü için, bir yandan turşuları görüyorum. Gözlerim ekşiyor. Canım turşu çekiyor, anlamadım ben. Siz anladınız mı? Allah için kızardım burada. Gerildim. Burada çok tatlı oluyor arkadaşlar. Ayaz'ın resmini camın içine yapmışlar. Sonra içinde su patlatıyorlar. Bak finalde ne oluyor? İçine bir de basıyorlar. Aman aman Ayaz. Aman aman Ayaz. Elinize sağlık. Yani okey. Ayaz dinlerken squat yapmalarında ve çalışmalarında bence güzel bir anlam arayabiliriz en azından. Spor şarkısı da olabiliyor Ayaz diyebiliriz. Ama hastanedeler galiba. Ameliyat öncesi bile spor yaptırırım, acımam. Ayaz'da az spor demişken aklıma ne geldi bak. Hemen hiç acımadan gösteriyorum. Ben de Ayaz klibi öncesinde tabii ki spor sürecine girdim ve hazırlandım. Çünkü canlandırmak istediğim karakterin güçlü bir karakter olması lazımdı. Ve ben de Reels attım bir tane Instagram'a onunla ilgili. Onu da izleyelim. Bu da Ayaz kamera arkası gene. Bu da şey Ayaz makyajı. İşte makyaj var üzerimde, sırtımda falan filan. O zamana kadar hiç hamburger yememiştim. Hamburger yedim direkt çekim bittikten sonra. Burada makyajlarımı siliyorlar. Ben dayanamamışım, hamburger yiyorum. Dayanamadım çünkü. Bu sahnenin kamera arkası işte o da. Ayaz kamera arkası gelsin mi yorumlarda, bir duymak istiyorum. Yorumlarda Ayaz kamera arkası gelsin mi? Gelsin mi? Gelsin. Gelsin o zaman Ayaz kamera arkası. Burada Ayaz dans öğretim videosu var Ömer'in.
İzleyelim. Siz de öğrenmek isterseniz bunu izleyebilirsiniz. Dans Fabrika'nın yaptığı dans öğrenim videosu burada. Onların profilinden bakarak izleyebilirsiniz. Biraz böyle aşağılara indim. Yani herkesin videosundan da karışık izlemek istiyorum. Mesela o aşağılardaki bir video. Yani yeni popüler olacak insanlardan bir tanesi. Kimseye haksızlık olmasın diye. Onu da gösterelim. Bence güzelmiş bayağı. Burada da bir Ayaz dansı geliyor. Bu da Pelin ve Berk'in versiyonu dansta. Bu da güzel olmuş. Nice. Bir şey sormak istiyorum. Okey, dans çok güzel ama yerlerde dışarıda karlar var. Hava soğuk. Bu soğukta, bu ayazda hiç üşümedin mi? Bacakların açık, bu kadar kot pantolon giydin bu ayazda.
Üşürsün kızım.
Annesi gibi davrandım ya. Yaşlanıyor muyum acaba? Ne oluyor buna? Evlenme yaşına mı geldim ben? Aa! Aa, bak bak nerede? Aa, bunu çizmiş. Ayaz logosu. Bayıldım. Bir Ayaz daha dansı geliyor. Bu çifte başarılı. Bu çifte başarılı. Güzel. O göz bakışını yakaladım. Sevgili misiniz bilmiyorum ama sevgiliyseniz mutlu mesut etsin Allah. Değilseniz de bu cümleye hiç gerek yoktu. Yani Ayaz'ın saç kesimiyle bir alakası yok ama Ayaz'da bir müzik olduğu için her şeyin altında gidebiliyor. Mesela kızın altı dal saçını kesti. Gitti saçlar. Ama kısa saçlı kızlar bence tatlı oluyorlar. O yüzden ben kısa saçlı kızlardan hoşlanırım en azından. Böyle, bu da böyle bir bilgi. Ne yaparsanız yapın. Herkes benim genelde sarışın kızlara zaafım olduğunu sanıyor. Hayır arkadaşlar. Sarışın kızlardan öncelikle bir zaafım var. O da saçları kısa olan kızlar. Bu arada kısa derken şu kısalıktan bahsetmiyorum. Şu kısalıktan bahsediyorum. Yani benim saçım gibi veya benim saçımdan bir üst belki. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor bu seviyede kısa saçlı kızlar. Berke de çekti bu videodan. Şey yazmışlar. Videoda gösterilen bu hareket ciddi yaralanmalara sonuçlanabilir. Ne yaptın lan videoda? Ne? Ayaz müziğini kullanarak ne yaptın Allah için? Ne yapmış olabilirsin yaralanma? Eline gazete alıyor. Gazeteyi yakıyor. Allah Allah. Gazeteyi yaktı. Arkadaşlar sakın yakmayın. Sonra ciddi yaralanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ayaz tepkisi veren insanlara tepki vereceğim ben. Nasıl? Nasıl taktik? Şu an heyecanlandım çünkü Ayaz tepki videolarının hiçbirini izlemedim. Çünkü biliyorsunuz ki bir özelliğim var. Beni izleyen insanları ben izlemeye utanırım. O yüzden de onları izlemedim hiç. Ama şimdi izleyeceğim. Yayıncıların Ayaz'a tepkisi. 27 dakika. Oha. Kemal bebeğim, öpüyorum seni buradan. Like attı be.
Oğlum klip çok güzel olmuş.
Şöyle buyurun buyurun buyurun. Dün artık beni daha iyi anlamışsınızdır sanırım.
Kemal bebeğim, öpüyorum seni ya. Yayında izlemiş, çok beğenmiş, çok teşekkür ederim. Duygulandırdın beni tekrardan. Anna Deniz izliyor.
Anladım. <laughs> Yani Anna Deniz'in içinden ben anlamadım yorumunu getirdiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Çünkü bakışından şu an onu anladım. <laughs>
Bence güzel. Yani bana saçma diyenleri gördüm ama.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Elraen'in dövüş sahnesinde olan yorumunu merak ediyorum. Bakalım. Çünkü bu koreografiye bayağı çalışmıştık. Bayağı bir emek verdik. Arka planda. Daha kamera arkasını yayınlamadım ama gerçekten çalışmıştık. Acaba beğendim, merak ediyorum. O kafa sallama hareketinden yakaladım. Teşekkür ederim.
Değil mi lan?
<laughs> Bitti mi diyor. Bitti tabii. Ama gönül isterdi ki 5-10 dakika olsun. Canlı yayında Ayaz Türkiye rekorunu kırdı anlık izleyici olarak 262 bin izlendi. Sosyal medyada 262 bin, YouTube'da en azından bir rekor. Twitch'te de rekor Türkiye arasında. Bayağı bir rekor yani. O da canlı yayında anlık olarak izlemiş. Abi şarkı ilk çıktığındaki like dislike oranına bakar mısın? 200 bin like var. Dislike 1000 dislike'ı geçmemiş. 1000 dislike'ı geçmemiş. 200 bin like'a. Bayıldım.
Şu sahneler falan çok güzel. Film tadında yani.
Teşekkür ederim. Ya evet, Ayaz'ı gerçekten uğraştık. Benim için çünkü anlamı çok büyük. Yapacağım en iyi iş olmasını istedim. Çünkü bir yandan da Ayaz'ı kendim için yapmıyordum. Yani sadece okey benim adım bağlı, içinde ben varım ama Ayaz'ı babama hediye olarak yapıyordum. O yüzden kendime uğraşacağımdan 10 kat daha fazla uğraştım ve ne gerekiyorsa yani para olay değil burada. Çok fazla paranız da olsa bazen güzel iş yapamıyorsunuz. Bence ikisini de başardık.
Nereden nereye geldiğine bakacaksınız. Şimdi mesela bak Enes Batur'un, yani konumuz bu değil ama. Heh, bak şimdi.
Ne açacak?
Yaptığım videoların
<laughs> Bak bunu dalga geçmek için açmadım. Bu tamam bir parodi gibi bir şey yani. Makara kukara gibi bir şey ama.
hepsini önce ben yaptım. Orası Başakşehir dostum, nedir vanası?
Ulan ne işiniz var şarkı marka yapıyorsunuz? Gidin oyun içeriği çekin diyordum. Bak şimdi herif bu konsepte gelmiş. Gördün mü? Prodüksiyona bak.
Gerçekten doğru bir yorum yapmış bu arada. <laughs> Ya bir anda karşımda Ayaz'ı yapmışken bir anda Sondis'i görünce böyle şok oldum. Lan dedim. Ne? Yani evet arkadaşlar, biliyorum eski zamanlar da güzeldi. Yani son disi yaptığımızdaki halime bakalım bir. Ya bu da benim ama nasıl diyeyim? Büyüyoruz ya, bilmiyorum. O zamandan bu zamana kadar beni takip eden takipçilerim, ailem hala beni takip ediyorlarsa birlikte büyüyoruz. Aslında bu çok değerli bir şey benim için. Ben aşırı mutlu oluyorum birlikte büyüdüğümüz için. İnsan geçmişte yaşadığı güzel anları özlüyor ve onlara sürekli geri dönmek istiyor. Geçmişteki Enes Batur'la şu anki Enes Batur aynı birisi değil. Çünkü büyüyoruz arkadaşlar.
Evet, eskideki güzel şeylere tekrardan kavuşmak istiyoruz. Ama eskideki güzel şeylere tekrar kavuşmak isterken gelecekteki yeni şeyleri kaçırıyoruz. O yüzden eskiye bağlı kalmak, eskinin değerini bilmek güzel ama geleceği de yaşamak lazım. Şu anda yaşamak lazım. O yüzden sürekli eski Enes Batur'u istiyorsunuz ama o büyüyor ve gelişiyor. Eski samimiyetime tekrardan kavuşmak için elimden geleni yapıyorum. Çünkü benim için daha önemli. Yani bu Ayaz klibinden sonra da çok fazla şunu fark ettim. Ben sosyeteye aşırı derecede ayar oluyorum. Nefret ediyorum sosyetik insanlardan. Sosyetik insan derken ben şeyden bahsetmiyorum. Ali Koç, Acun Ilıcalı falan o tarzda sosyete insanlarından bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim şu kitle. Yani bizim bu sosyal medya mecrasında bakın ne kadar saatim havalı, bakın ne kadar çok param var, şu marka şeylerle geziyorum, ay böyle takılıyorum, ay Etiler'de şu mekana gidiyorum, ay şu private party'de takıldım, diğerleri ezik, buraya giremeyenler hiç cool insanlar değil falan. O insanlara o kadar ayar oluyorum ki. Abi hayat bu değil. Çünkü sahte iğrenç bir hayat yaşıyorlar. Yani çevresindeki insanların hiçbiri onları gerçekten sevmiyor. Hepsi bütün çevresindeki insanlarla bir çıkar ilişkisi var. Hepsi birbirinin yüzüne gülüp arkasından konuşuyor. Yani ben bu insanların içinde bulunmak zorunda kalıyorum işim yüzünden ama gerçekten o çevreden uzaklaşmaya çalışıyorum artık. Eskiden o çevre işim olduğu için yakın durmaya çalışıyordum ama beni çıkar, menfaat, para, şu bu hiçbirinin kölesi olmayan insanlar sevsin. O yüzden ben özüme dönüyorum. Gidebilir sosyete hayatı. Biz yolumuza bakarız abi. Yani güzel bir hayat değil. Para, pul, okey. Bunların hepsi bir araç. O yüzden hepsini zın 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 yapıyorum. Bu saatten sonra bütün sosyeteye bunu yapıyoruz arkadaşlar. Zın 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 zın. Paranın köpeği olmayın. Paranın köpeği olmayın arkadaşlar. Mesela son listeki Enes Batur karizmasından bir tane isterdim ben. Şu tipe bak. Kırmızı gözlük üstüne beyaz gömlek giymiş. Kolları da kıllı. Dalyan gibi erkek. Duygulandım bak, tipe bak ya. Abi çok çok tatlı bir çocuk ya. Şu adamın samimiyetinden istiyorum. Şöyle insanlar olsun çevremde. Adamsın lan. Kendimi övüyorum ya.
Niye kendini övüyorsun?
Çünkü çok iyisin.
Niye övüyorsun kendini?
Egoist olma.
Dövme, dövme kendini.
Deliler Hastanesi'nde kapatacaklar ama bu şakayı şu an şaka olarak sanacaksınız. Gelecekte gördüğünüzde hepiniz şok olacaksınız. Lan bu videoyu alıp paylaşırlar sonra.
Klip çok güzel.
P-Queen'le bu arada tanışmışlığım yok. P-Queen Twitch'te yayın yapan çok komik bir insan. Yani çok keyifli oluyor yayınları. Aşırı takip etmiyorum ama arada görünce hoşuma gidiyor. Klibi beğenmiş. Çok teşekkür ederim buradan da sevgilerimi iletiyorum ona.
Bence klip güzel ya.
Şu bıçak sahnesinde ne demiş onu merak ediyorum.
Vaa!
<laughs>
Hocam kan çıkıyor mu hocam? <laughs> Kan çıkıyorsa problem hocam. Bundan sonra Enes Batur'a Rambo Batur diyebilir miyiz peki?
Tenet mi ya bu, neye böyle? Oğlum o kız bu kız değil mi? Tam kendi çocuğu varmış daha önceden de, ikisi de mi ölmüş?
Mito ya.
Ayaz Enes hasta. Ben yok lan, hayır ikisi de ölmemiş ya. Ayaz bence çocuğu bak 7 yaşında vefat etmiş. Arzu da ölmüş ama o zaman.
Çocuk mu ölmüş? Ya ne oldu? Ne oldu? Burada o tepkiyi verince ben bir şey oldu sandım ikisinden birine ya. Enes'e bir şey olamaz.
<laughs>
Çocuğa hele hiçbir şey olamaz.
Ya Mito'nun tepkisi efsane ya. Seviyorum. Ferit ne demiş? Ferit. Ferit'i merak ediyorum. Ferit'i verin bana.
Aga be. Aha. Kimin mezarı? Nasıl yani?
<laughs>
Klip başarılı. Gerçekten yani Türkiye standartlarına göre üst seviyede bir klip olmuş.
Ya hayır, böyle söylememen lazım. Sataşacaksın bana, ben de sataşacağım. Sonra kaos çıkacak, sonra bu kaostan prim yapacağız. Böyle olması lazım. Aha, yani böyle eski zamanları düşünüyorum, böyle geçmişte atıştığımız tartışmaları falan. Biliyorsunuz ki Hog evinde bir Ferit'le şeyimiz vardı, kapışmamız vardı. Şu an bakıyorum o kadar gereksiz geliyor ki bana. Hey gidi günler, hey hey gidi günler. Beğendiğin için teşekkür ederim, çok sağ ol. Son olarak Tepki Kolik bir YouTuber şarkılarına tepki çekmiş. Ona bakalım. Ayaz tepki veriyorlar. Bütün ekip. Yani 23 dakikalık video, tamamını izleyemeyiz tabii ki.
Marka.
Sadece finaline bakacağım. Finaline kaç puan vermişler?
Evet. Bege'nin niye şarkıları az izleniyor ya?
Evet.
Berk'in iki şarkısı 10 verdi abi.
Evet abi.
8 veriyorum.
<laughs>
Evet, puanlamaya bakıyoruz. Bu ekip bizim şarkımıza 45 puan, Berçan'a 41, sonra Berçan'ın başka bir şarkısına 39, Kürşat'a 28 vermişler 45 puan alarak. Tepki Kolik'e göre son zamanlarda çıkan en iyi şarkı olmuştu o zaman. Tepki Kolik ekibine de teşekkür ediyorum beğendikleri için. Öpüyorum sizi buradan. Arkadaşlar çok izledik ya. Çok fazla 300 bin, 315 bin TikTok var. Şunu izlemedik ama galiba. Baştaki şu TikTok'u izlemedik. Bu. En baştan beri burada duruyor. Ney bu? Ha. Göz takip ediyor kalemi. Abi çok iyi. Çok iyi. Çizim de güzel olmuş bu arada. Ama gözün takip etme olayı bayağı güzel olmuş. Kalemi takip eden Enes Batur. Tabii kimse beni burnumu, kaşımı, gözümü çizemez arkadaşlar öyle kolay kolay. Bakarım yani. Evet. Artık kulaklığımı bırakıyorum ve gidiyorum arkadaşlar. En iyi yorumları yapan 5 arkadaşa Ayaz kutusu yolluyoruz. Bence çok güzel oldu Ayaz kutusu. Arkasında da bazı detaylar var. Siz de kazanmak istiyorsanız yorumları abanın. En çok beğenilen, en güzel yorumu yapan 5 kişiyi seçeceğim ve onlara Ayaz kutusu yollayacağız. Güzel bir anı, hatıra. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ayaz muhteşem oldu. Ayaz'ın kamera arkası da yakında gelecek. Onu da bekleyin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Zın zın zın. Ayaz dansı yapmak istiyorum ya. Ayaz dansını öğrenmek istiyorum ya. Ha bir de şunu izleteyim finalde, durun. Ayaz'a bu arada hala çok güzel danslar yapılıyor. Mesela bu videoda Reels'ta dolanan bir video. Mesela bu da Ayaz dansı bence çok iyi olmuş. Bu dansa da bayıldım. Dans Fabrika'dan İbrahim Cankaya yapmış. Eline sağlık. Akıyor adam ya. Dans gibi. Bizim şarkı da böyle akıyor ya, o da akıyor. Bu da benim Instagram'ım. Ayaz TikTok tepki videosu çekeceğim için çok heyecanlıyım. Aşırı iyi şeyler var demişim. Yüzümden okunabiliyor heyecanım. Ne kadar heyecanlı. Mal gibi poz vermiş. Salak, böyle heyecanlanır mı? Yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Survivor'daki stil. Wakanda forever. <laughs> Ne yapıyorum ben? Masa başı videolarını özlediyseniz yazın. Eski Enes Batur'u istiyorsanız onu da yazın. Özlemişim sizle baş başa kalmayı. Bye.